Topraklar titredi, şehirler diz çöktü. Bu akınlar Hunların sadece Bozkır'ın efendisi olmadığını, aynı zamanda Avrupa'nın kaderini de şekillendirebilecek bir güç olduğunu bir kez daha kanıtladı. Karaton'un emrindeki Hun orduları rüzgar gibi esip bıraktığı izlerle efsanelere konu oldu. O düşmanlarının kalbine korku salan, kendi halkına ise umut veren bir liderdi. Karaton, Hun İmparatorluğunu Büyük Attila'ya hazırlayan sağlam temelleri attı. O, Hunların gücünü yeniden pekiştiren, boyları bir araya getiren ve gelecekteki büyük fetihlerin zeminini hazırlayan bir köprüydü. Onun adaletli yönetimi, cesur liderliği ve stratejik dehası, Hun tarihinin sayfalarına altın harflerle yazıldı. Karaton, Bozkır'ın kartalı, efsaneleri fısıldayan rüzgarların daimi sesi olarak sonsuza dek yaşayacaktı.